Binlerce yıldır kadim geleneklerin bize hep anlatmaya çalıştığı bir şey vardı. Düşünce gücümüzle maddeye etki edebilir miyiz? Bu sır perdesi nihayet aralandı ve kelimelerimizle, sesimizle, düşünce ve duygularımızla birer rezonans alanı yarattığımız artık bilim tarafından teyit edildi. Eğer istediğimiz sonuçları elde etmeye çalışıyorsak, düşüncelerimizi, duygularımızı ve inançlarımızı gözlemleyerek yönlendirmeye başlamalıyız. Çünkü hissettiğimiz ya da düşündüğümüz her şey bir rezonans alanı oluşturur ve isteklerimizi yönetebiliriz. İmkansız sadece bizim imkansız olduğunu düşündüğümüz şeydir. Belki de şu anda imkansız olduğunu düşündüğün şey işte bu sınırsız olanakların imkansız olmadığı fikridir. Öyleyse bu sizin şahsi kanaatinizdir. Bunun doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü bir tarafı yok. Bu senin kendi kanaatindir ve yaşamın da bu doğrultuda ilerleyip gelişecektir. Peki şimdi şunu düşünelim. Ya hayat görüşünüz ve inandıklarınız yanlış bilgi ve olgulara dayanıyorsa? En yeni bilimsel araştırmalar, duygu, düşünce ve inançlarımız sayesinde var olduğumuzu hiçbir şüpheye yer bırakmaksızın ispatlıyor. Zira duygularımızla desteklenmiş ve kaydedilmiş inançlarımız muazzam bir rezonans alanı oluşturuyor. Ve bu rezonans alanındaki titreşimlerle uyum içinde olan her şey, evet dünya üzerindeki her şey bu titreşime ayak uydurmak durumunda kalıyor. Demek ki asıl soru şu, sen şu anda hangi rezonans alanını oluşturuyorsun? Ve bu soruyla kendimizi konunun tam ortasında buluyoruz. Peki rezonans nedir? Rezonans eşittir eko, yankı ve titreşim. Rezonans kanunu evrendeki her şeyin birbiriyle titreşimler aracılığıyla nasıl iletişim halinde olduğunu anlamamızı sağlar. Vücudumuzun her bir organı ve hücresi de dahil olmak üzere dünyadaki bütün nesnelerin ve canlıların kendilerine has bir titreşimleri vardır. Bu madde için de böyledir. Maddenin titreşim enerjisini incelediğinizde farklı objelerin genellikle farklı frekanslarda titreştiğini görürsünüz. Bazıları da aynı ya da benzer frekansta titreşir. Bunu piyanodan da biliriz. Piyanonun herhangi bir tuşuna bastığımız zaman bu tuşla uyumlu olan diğer bütün teller de titremeye başlar. Notaların daha pes ya da tiz olması hiç önemli değildir. Uygun frekansta olmaları onların titreşime geçmeleri için yeterlidir. Diğer insanlar, nesneler veya olaylar eğer bizimle aynı frekansta iseler içimizde oluşturduğumuz titreşim alanına karşı koyamazlar.
Bizim titreşimimize tepkisiz kalmaları mümkün değildir. Nasıl ki piyanonun basılan tuşuyla aynı frekanstaki diğer teller bu tuşun hareketiyle titreşmek durumunda kalıyorsa, bizimle aynı frekanstaki insanların, nesnelerin ve olayların da bizim titreşimlerimize katılmaktan başka seçeneği yoktur. Peki ama diğer varlıkların bizim enerjimizle titreşime geçmesi bize ne gibi bir yarar sağlar? Burada rezonans kanununun şu temel kuralı devreye giriyor. Benzerler birbirine çeker. Bizim titreşimlerimizle uyumlu olan her şey karşı konulmaksızın bizim hayatımıza çekilecektir. Bu bizim için her zaman olumlu bir şey anlamına gelmez. Mesela titreşim bazen maddeyi tahrip edecek kadar kuvvetli olabilir. Bir opera sanatçısı sadece sesinin gücüyle bir bardağı çatlatabilir. Burada yaptığı şey enerjiyi boşluktan bardağa doğru iletmektir. Eğer bardağa iletilen enerji bardakla aynı titreşime sahipse, yani bardağın moleküler yapısı ile aynı frekanstaysa, basınç bardağı çatlatacak kadar büyük olabilir. Biz bir bardak gibi çatlamayız tabii ki ama içimizdeki negatif titreşim enerjisi olarak adlandırdığımız şey bizde hoşlanmadığımız, huzursuzluk verici hislerin uyanmasına, hatta belki sarsıcı olayların yaşamımıza çekilmesine sebep olabilir. İşte bu yüzden nasıl bir titreşim içinde olduğunuzun, bilerek veya bilmeyerek hangi rezonans alanını oluşturduğunuzun farkına varmak bizim için çok mühimdir. Peki isteklerimizi hangi yolla yayıyoruz? Önyargıları yıkmak, atomu parçalamaktan daha zordur. Albert Einstein'ın bu sözünü hatırladınız mı? Kalp ezelden beri sevginin en kuvvetli sembolü ve duygularınızın merkezi olarak kabul edilirdi. Ama sonra tıp ve modern bilim ortaya çıktı ve bize kalbin sadece vücudumuzda kanın dolaşımını sağlayan bir pompa olduğunu yutturmaya çalıştı. Biz normal insanlar ise elimizde halihazırda bunun aksini kanıtlayacak herhangi bir delilimiz olmamasına rağmen kalbimizin duygularımızın merkezi olduğu inancımızı asla kaybetmedik. bin dokuz yüz doksan üç yılında duyguların insan vücudu üzerindeki hakimiyeti hakkında bir araştırma yapıldı ve bunun için duygularımızın oluşumundan sorumlu olduğu düşünülen bölgeye, yani kalbimize odaklanıldı. Oldukça çabuk, daha araştırmaların başında herkesi hayrete düşüren bir şey tespit edildi. Kalbin muazzam derecede büyük bir enerji alanıyla çevrili olduğu fark edildi. Burada bahsedilen alanın çapı yaklaşık iki buçuk metredir. Şunu bir düşünün, kalbimiz beynimizin oluşturduğundan çok daha büyük bir enerji alanı oluşturabiliyor.
Bilim şimdiye kadar beynin sahip olduğu elektromanyetik nabızlarla en büyük yayın alanına sahip olduğunu varsayıyordu. Ama şimdi bundan sonra daha büyük bir enerji alanı bulundu. İnsan vücudundan dışarı kadar uzanacak kadar kuvvetli bir enerji. Böylece ilk şaşkınlığın atılmasıyla birlikte akıllara kalbimizin etrafındaki bu enerji alanının nasıl bir görevi olduğu sorusu geldi. Geldiğimiz noktada ulaştığımız bilgiler şaşırtıcı olduğu kadar önemlidir de. Kalbimiz tarafından oluşturulan elektromanyetik alan vücudumuzdaki organlarla iletişim halindedir. Hatta beyin ve kalbin arasında bir bağlantının bulunduğu ve bu bağlantıyla kalbin beyne hangi hormonları, endorfini ya da diğer kimyasalları salgılaması gerektiğini bildirdiği kanıtlanabildi. Beynimiz bağımsız hareket etmiyor, aktiviteleri için gerekli sinyalleri kalbimizden alıyor. Hepsi bu kadar da değil, kalbimizden yayılan bu elektromanyetik alanın sadece duygularımız tarafından oluşturulmadığını ve gücünü diğer önemli bir kaynaktan, kanaatlerimizden, yani derin bir inançla bağlandığımız ve hayatımız doğrultusunda yön verdiğimiz düşüncelerimizden aldığını da buldular. Bütün duygu ve düşüncelerimiz kalbimizin enerjisinde bilgi olarak bulunmakta ve vücudumuzdan yayılan en kuvvetli sinyal olarak sadece beynimize ve organlarımıza değil, aynı zamanda dünyanın derinliklerine doğru taşınmaktadır. Bu ezeli gerçeğin yansımalarını kendini derin bir inançla savunmak, bir şeyi kalpten istemek ve tabii kalbinin sesini dinlemek gibi bazı deyimlerimizde görmek mümkündür. Kalbimiz, inanç ve duygularımızı elektromanyetik titreşimlere ve dalgalara dönüştüren bir tür aracı olarak hizmet eder. Bu elektromanyetik dalgalar vücudumuzda sınırlı kalmaz, bütün çevremize uzanır, bizi kuşatan her şeyle iletişim halindedir. Kalbimiz, bütün inançlarımızı, geleceğe yönelik düşlerimizi ve duygularımızı başka bir dile, titreşimlerimizin ve dalgaların kodlanmış diline çevirir ve bunları evrene gönderir. İnançlarımız kalbimizin yaydığı elektromanyetik dalgalar sayesinde fiziksel dünyayla etki alışverişinde bulunur. Yayılan bu enerjinin nedenli büyük olduğu yapılan araştırmalarla gözler önüne seriliyor. Kalbin elektrik akımı beyinde oluşan elektrik akımından altmış kez daha kuvvetlidir. Kalbin manyetik alanı ise beyindekinden beş bin kat daha kuvvetlidir. Demek ki kalbimizde, beynimizde yaydığımızdan çok daha fazla enerji yayıyoruz. Peki bunu bilmek bizim için neden bu kadar önemlidir? Cevabı çok basit. Çünkü bu sayede bazı dileklerimiz hemen gerçekleşirken bazılarının gösterdiğimiz tüm çabalara rağmen neden bir türlü tezahür etmediğini anlıyoruz.
İsteğimizin gerçekleşeceğine gerçekten inanmadan olumlama ve imgeleme yaparsak ya da bir şeylerin hayalini kurarsak sadece beynimiz elektromanyetik dalgalar yayarken duygularımızın gerçek merkezi olan kalbimiz beş bin kat daha büyük bir kuvvetle genellikle tereddüt ve korku olan asıl inancımızı dünyaya yayar. Bunun sonucu apaçık ortadadır. Hayatımızda sadece kalbimizin derinliklerinde gerçekleşeceğine inandığımız şey gerçekleşecektir. İnançlarımızı duygularımızla desteklediğimiz zaman yaydığımız enerji çok daha büyük olur. Ama üzgün, depresif ya da bitkinsek istediğimiz şeyi dileyebiliriz. Bu durumda kalbimizden yaydığımız hüzünlü duygular mantığımızdan gelen isteklerden her zaman daha güçlü olacaktır. Peygamberler, günümüzün ve geçmişin dünyaca ünlü alimleri ve bilginleri bizlere ısrarla kalp gözüyle görmeyi öğrenmemizi söylediler. Çünkü kalbimizde dünyayı değiştirebiliriz. Tüm bu anlatılanlar sahip olduğumuz inançların evrene yolladığı ve rezonans kanununun esaslarına göre evrendeki kendileriyle aynı titreşimdeki enerjileri aradığı anlamına gelir. Benzerler birbirini çeker. Bizim enerjimizle rezonans içinde olan her şey hayatımızda tezahür edecektir. Sözün özü, inandığımız her şey yaşamımızda gerçekleşecektir. Bu nedenle isterken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar, ne dilersen dile, bunu mantık seviyesinde kalp seviyesine taşı. İsteklerinizin gerçekleşebilmesi için bunun mümkün olduğunu kesinlikle inan. İsteklerinizin gerçekleşebilmesi için önce kendinizi mutlu bir ruh haline sokmalısınız. Öncelikle bilincimizi hedefimize yönlendirmeliyiz ki hayatımızda gerçekleştirmek istediğimiz şeylerle etkileşime geçebilelim. Hayatımızda sadece derinden inandığımız şeyler gerçekleşebilir. En başta kendi hakkımızdaki düşüncelerimiz için geçerlidir. Kendimizle ilgili görüşlerimiz yaşayacaklarımızı belirler. Tabii ki bu, bir şeyleri harekete geçirebilmek için gerekli olan güç ve kudrete sahip olabilmek için bu kudretin bize dışarıdan verilmediğini, içimizden husule geldiğini anlamamız gerektiği anlamına da gelir. Demek ki dış dünya her zaman bizim iç alemimizi yansıtır. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.